bir milyon altı yüz bin öğrencinin katıldığı liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınav tamamlandı. Sınav öncesi öğrencilere maske ve dezenfektan dağıtılırken Türkiye'nin dört bir yanından gelen görüntülerde sosyal mesafe kuralının özellikle okul önlerinde bekleyen veliler arasında uygulanmadığı görüldü.
Darbeye karşı demokrasi yürüyüşünü Ankara'da tamamlayan H D P açıkladığı sonuç deklarasyonunda demokratik ve ortak yaşam ideali halkımızın ortak paydası ve değeridir diyerek muhalefete demokrasi mücadelesinde birlikte hareket etme mesajı verdi. H D P İmralı'daki tecridin kaldırılmasını da istedi.
Kars Barajı açılışında ekonomiye ilişkin değerlendirmelerde bulunan Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'yi dünyanın en iyi on ekonomisi arasına sokmaya hiç olmadığımız kadar yakınız. Ülkemizi bu seviyeye getirmek için on sekiz yıl çalıştık. Ekonomide toparlanma sinyalleri oldukça yüksek geliyor dedi.
Baroların seçim sisteminin değiştirilmesine yönelik yasa teklifi hazırlığına karşı başlatılan savunma yürüyüşüne katılan İzmir Barosu Başkanı Avukat Özkan Yücel, hukuk devleti ihlallerinin her zaman karşısında olacağız, bağımsız yargıyı her koşulda dile getireceğiz dedi.
Yeni Çağ Gazetesi Ankara temsilcisi Orhan Uğuroğlu, sözcü yazarı Saygı Öztürk'e bir yazısı nedeniyle ağır sözler sarf eden İçişleri Bakanı'na istifa etmeyi bile beceremeyen sen değil misin? Kabineye layık bir bakan olmadığını da ispatladın diyerek tepki gösterdi.
yedi yüz doksan beşinci hafta basın açıklamalarında otuz yıl önce gözaltında kaybedilen Adnan Bağçan'ın faillerinin ortaya çıkartılmasını isteyen Cumartesi anneleri, kaybedilen sevdiklerimizin dosyalarındaki cezasızlık uygulamasına son verilmesi hukukun ve demokrasinin gereğidir dedi.
Birleşmiş Milletler Göç Örgütü'nün yirmi Haziran Dünya Mülteciler Günü öncesinde açıkladığı Küresel Eğilimler raporuna göre iki bin on dokuz yılı sonu itibarıyla dünyada yetmiş dokuz nokta beş milyon kişi zorla yerinden edildi. Resmi statü verilmese de dünyada en çok mülteci bulunan ülke Türkiye.